E, üretici ürün hangi noktada olursa en kısa süre içerisinde ulaşmak için bir çaba gösterecektir.
Doğru.
Adımı bu olacaktır. Sizin satış kanallarınız, bayilik yapınız ne şekilde ya da ne, nasıl şekillendirmeyi düşünüyorsunuz bunu?
Evet, güzel soru. Çok teşekkür ederim. Biz zaten bayilikle ilgili yapılanma çalışmalarına başladık. Bu dediğiniz gibi kesinlikle lojistik anlamında e, bayiden temin edilmesi gerekiyor üretici açısından baktığınız zaman.
Hı hı.
Bizim de e, mutlaka şu anda zaten görüştüğümüz birkaç tane, hatta sözleşme imzaladığımız bayiler var. E, bölge bazında e, ve şehir ilçe bazında e, özellikle de tarımsal üretimin e, yaygın olduğu yerlerde biz bayi sayımızı arttıracağız.
Hı hı.
Bayi sayısının artması e, bu kazancın bölünmesi demek değil, tam tersine büyümesi demek. Çünkü e, farkındalık büyüdüğü zaman, talep büyüdüğü zaman e, kazanç da büyüyor. Olaya böyle bakmak lazım. Biz bayi sayımızı arttıracağız ve bütün Türkiye'nin bütün e, bölgelerinde e, satıcılarla, yani ara satıcılarla tüketiciye ulaşacağız.
Peki uzun zamandır tarımda fırsat olarak üzerinde hassasiyetle durduğunuz bu konu ne kadar önemseniyor? Çünkü e, şimdi geçmişe dönüp baktığımızda e, daha önce de televizyonumuzda katılıp yarasa gübresini anlattığınız bir program tarihi var, iki bin dokuz.
Doğru.
Ama onun öncesinde belki bu çalışmalarınız söz konusuydu. Ne kadar önemsiyoruz biz?
Yani mesafe kat etme hızımız e, maalesef yavaş.
Hı hı.
Çünkü ürünle ilgili bir e, masumiyet sıkıntısı vardı. Biz onu çözdük.
Hı hı.
Tarım Bakanlığı'nda veterinerlik biriminde bunun analizini yaptırdık biz. E, oradaki analizde zaten ürün masum çıktı. Hatta bu ürünle ilgili yarasanın e, kendisinden kaynaklanan bir şüphe vardı. İşte kuduz şüphesi vardı.
Hı hı.
Bugün e, veterinerlik birimi de bu incelemeyi yaptı. Bu ürünün kuduzla kesinlikle ilgisi olmadığını söyledi.
İlgisi olmadığını.
Zaten kuduzla ilgili ilgisi olması için e, kan emici ve e, etçil beslenen yarasaların sizin e, bunun outputlarını almanız gerekiyor. Bizim zaten Türkiye'deki yarasalar, mağaralarda yaşayan yarasalarımız böcekle ve meyveyle besleniyorlar. Hı hı. Dolayısıyla böyle bir risk de yok. E, bu risk de ortadan kalktığı için artık bu ürün üzerinde acabalar temizlendi. E, biz de bu konuda tabii ki e, yasal olarak e, Tarım Bakanlığı'ndan bu desteği aldık ve e, belgelendirdik. Dolayısıyla bu ürünün artık böyle bir e, korkulacak bir tarafının olmadığı da anlaşıldı. Bundan sonraki aşama e, denemeler yaparak faydalarını görmek ve faydalar neticesinde de e, siparişlerin e, sevkiyatını gerçekleştirmek.
Şimdi yasal girişimlerinizin meyve vermesinin avantajlarını da konuşacağız ama e, ürünün size ulaşma noktasında baktığımızda şimdi ürünün adı daha da duyuldukça e, yarası olan her bölgede üreticiler, e, toplayıcılar da diyebiliriz.
Hı hı.
Bu ürünü mutlaka size ulaştırmak, paylaşmak isteyeceklerdir olarak.
Evet.
Sizin bu arada e, nasıl bir e, önleme politikanız, e, kendinizi geliştirme politikanız söz konusu?
E, açıkçası bu konuda e, Türkiye'de çok ciddi bir potansiyel var.
Hı hı.
Yani e, bunun e, bu ürünün fiyatı speküle edilecek, yani ham yarasa gübresinin e, bizim işlemeye aldığımız ham yarasa gübresinin fiyatı şu an speküle edilebilecek durumda değil. Hı hı. Türkiye'de çok sayıda yarasa mağarası var ve bu yarasa mağaraslarından elde edilen e, ham yarasa gübresi e, bizim ihtiyaçlarımızı karşılıyor. Çok sayıda da tedarikçi var.
Hı hı. Hı hı.
E, burada önemli olan e, doğru maliyetlerle çalışmak bizim açımızdan, onlar açısından da e, sürdürülebilir bir şekilde çalışmak.
Hı hı.
Bu çalışmanın e, anlık değil, bir kerelik değil, e, zaman içerisinde sürdürülebilir olması ve her şeyden önce ham yarasa gübresinin e, kimyasal değerlerinin işlemeye ve e, üretilip üreticiye ulaştırmaya uygun olması.
Hı hı.
Buradaki kriter bu. Bu kriterlere uyan bütün kaynaklarla biz zaten çalışıyoruz da çalışmaya da hazırız da.
Hani e, işin kandırılma noktasında soruyorum. Siz e, bir analiz çalışması gibi e, hassasiyet gerektiren konuların üzerinde duruyor musunuz? Durmaya da devam edeceksiniz. Çünkü yayın öncesinde de konuştuk. Belki küçük bir bilgi vermek gerekirse e, deniz seviyesine yakın bölgelerdeki mağaralarda yarasaların gübresiyle biraz daha kırsal karadaki mağaradaki yarasa gübreler arasında e, verim açısından oldukça fark var.
Hı hı. Doğru, doğru.
İçeriği açısından da.
Doğru söylüyorsunuz. Deniz kenarına doğru yaklaştıkça tuz artıyor. Yani e, yarasanın e, dışkısındaki tuz miktarı artıyor.
Hı hı. Hı hı.
İşte pH denilen bir e, kavram var tarımda. pH'ın kesinlikle e, za, e, kötü bir düzeyde olmaması gerekiyor. Deniz seviyesine doğru ulaştığınız zaman pH'ta da tuzda da e, rahatsız edici e, kimyasal değerlere doğru yaklaştığınızı görüyorsunuz.
Hı hı.
Ha bu demek değil ki deniz seviyesinin yakınlarında olan mağaralardan alınan yarasa gübresi faydasızdır. Bu demek değil. Fakat e, dikkatli olmak gerekiyor. Yani onların kimyasal analiz neticelerini iyi e, irdeleyip ona göre, yani biz biz bu şey, e, deniz kenarındaki üretilen yarasa, e, yarasa gübresini biz tesisimize sokup işlediğimizde üreticiye doğru bir ürün mü ulaştırmış oluruz yoksa yanlış bir ürün mü ulaştırmış oluruz?
Hı hı. Hı hı.
Bunun irdelemesini iyi yapıp ona göre yol almak gerekiyor.
Peki siz yasal girişimlerinizin meyve vermesinin avantajlarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Nedir bu avantajlar?
En başta rahatladık çünkü e, üzerimizde bir şey vardı. Tamam, firmamızın ismi e, ve ünvanı Ürgüb Yarasa Gübresi Limited Şirketi. Yani ünvanımızda yarasa gübresi var ama yarasa gübresini yasal olarak üretip satmak e, konusunda sıkıntılar vardı. Bunlar aşıldı. Bir kere bu konuda artık rahatladık. Çünkü e, Türkiye'de bu ürünü satacaksanız mutlaka Tarım Bakanlığı'nın izni ve denetimi içerisinde yapmak zorundasınız.
Denetim içerisinde.
E, bu anlamda üzerimizdeki yük kalktı. Bundan dolayı da zaten biz bu noktaya gelene kadar satış pazarlamayı yapmadık. Sadece deneme faaliyetleri yaptık, yaptırttık.
Hı hı.
E, bunlar da ticari değildi zaten.
Hı hı.
Yani cezai bölgeden hep uzak durduk.
Uzakta. Hı hı.
Uzak durduk. Şimdi artık e, hem ticari olarak hem de bu işin e, rekabetini yapma olarak e, doğru bir noktadayız ve rahatlamış durumdayız dediğim gibi. Yani e, bu belgelerin bize ulaşması bizim için çok rahatlatıcı oldu. E, Göğsümüzü gere gere, alnımız açık bir şekilde ürünümüzü her yerde satmaya, pazarlamaya başlamış durumdayız. Hatta yakında e, peyzaj marketlerde, yapı marketlerde de ürün yerini alacak raflarda.
Hı hı. Belki bundan sonrasında yaşadığım sıkıntıyı değil, e, ileriye bakmayı tercih ediyorum diyeceksiniz ama ben yine de sormak istiyorum. Bu e, yasal mevzuatlara haiz olmak ya da yasal süreçleri geride bırakmak ne kadar bir zaman aldı sizin için böylesi bir ürün adına, yeni bir ürün adına?
Hı hı. Yasal süreçler çok uzun değil. Yani ortalama biz bir, bir buçuk ay gibi bir süre içerisinde yasal süreçleri hallettik ama e, tabii, tabii, tabii.
Ummadığınız taleplerle de karşılaştınız mı? Onu da sorabilirim arada tabii.
Şimdi burada dediğim gibi doğru ürünü seçmek önemli. Yani doğru kaynaktan doğru ürünü, doğru işleme metodunu seçmek, doğru işleme metoduyla bu işi yapmak önemliydi. Biz buralarda biraz zaman harcadık ve e, işte dediğim gibi ürünün doğrusunu seçtik, metodun doğrusunu seçtik ve e, tescile ulaştık.
Hı hı.
Dolayısıyla yani bu, bu süreci hassas geçirmeniz gerekiyor. Yani siz bu işe girdiğiniz andan itibaren e, tamam ben işte yarasa gübresi üreticisiyim, istediğim yere de üretirim, istediğim şartta üretirim, istediğim e, yere satarım. Böyle bir şey yok.
Hı hı.
Kesinlikle bu irdelemelerden geçmek zorundasınız ve her şeyden önce e, bakanlık tescilinizi mutlaka elinize almak zorundasınız.
Şimdi ülkenin batı bölgelerine, yani içinde bulunduğumuz bölgeye baktığımız zaman birçok ürünün yetiştirilebildiği bir meyve sebze bahçesi olarak da düşünebiliriz.
Evet.
Ama burada iklimin de rolü çok büyük aslına bakarsak.
Kesinlikle.
Peki gübrenin kullanılacağı alanlarda farklı bölgeler söylediniz. Karadeniz oldukça yağmurlu bir bölge olarak biliriz hepimiz.
Hı hı.
Ee, Akdeniz, Batı, e, farklı bölgelerde, farklı topraklarda uygulandığında da aynı sonucu verebiliyor mu? Yoksa iklim koşullarına göre de hareket etmek gerekiyor mu bölgelerde?
Evet, iklim koşulları aslında şu ana kadar pek karşımıza çıkmadı e, handikap olarak.
Hı hı.
Çünkü bu e, yarasa gübresini siz uyguladığınız her yerde, hangi iklimde olursa olsun uyguladığınız her yerde doğru uygulamanız halinde, sadece kriter bu, doğru bir uygulama yapmanız halinde, yani gübrenin e, gübreden beklenen yararın oluşması için e, toprağa ve bitki köküne bunu doğru şekilde ulaştırmanız gerekiyor.
Hı hı.
Siz bunu yaptığınız takdirde zaten iklimden bağımsız olarak bunun faydasını mutlaka görürsünüz.
Hı hı.
Burada e, faydayı belirleyen parametre uygulamanın doğruluğu.
Doğruluğu.
Yani ürünün doğruluğunda bir sıkıntı yok. Çünkü defalarca denenmiş ve e, çok ciddi deneme sonuçları e, önümüze gelmiş durumda.
Hı hı.
Ürünün doğruluğundan zaten bir e, sıkıntımız yok. Burada önemli olan uygulamanın doğruluğu.
Hı hı.
Üretici uygulamayı doğru yaptığı sürece hangi iklimde olursa olsun bu üründen neticeyi görür.
Peki bu anlamda sizin bundan sonra çalışacağınız, destek alacağınız bir birim ya da e, girişimciler söz konusu olacak mı? Ürünün nasıl kullanılacağına dair eğitim vermesi hususunda. Çünkü belki de tek başına yetebileceğiniz e, çok sınırlı sayıda kişi olacaktır.
Evet.
Siz de bu eğitimi veriyorsanız eğer.
Açıkçası şöyle. Evet, yani zaten şu anda Türkiye'deki tarım, kurumsal tarım uygulamalarında e, üreticiye danışmanlık yapma gibi kavram var. Biz de mutlaka bunun içerisinde e, üreticinin bunu doğru uygulaması için kendi içimizde, zaman içerisinde kendi içimizde danışmanlık birimleri oluşturacağız.
Hı hı.
Çünkü e, Bu ürünün doğru uygulanması bizim e, yüz akımız, doğru uygulanmaması da bizim yüzümüzü karartan bir etken. Bizim yüzümüzün kararmasını zaten hiçbir şekilde istemeyiz de beklemeyiz de. Dolayısıyla bu ürünün uygulanması noktasında, e, doğru uygulanması noktasında mutlaka e, sahaya inen, e, sahada destek veren e, konuyla ilgili mühendis arkadaşlarımız ilerleyen zamanda içeride olacak.
Hı hı. Peki şimdiden talep görme noktasında ilgiye baktığımızda bireysel anlamda üreticilerle mi karşılaşıyorsunuz yoksa e, bu ürüne kooperatifler de ilgi gösterebilir?
Kesinlikle.
E, hem tanıtımı hem kullanılması, belki de evet denetlemesi anlamında yardımcı olmak adına ziraat odaları da devreye girebilir.
Hı hı.
E, nasıl bir perspektifle karşı karşıyasınız? Kimlerle karşı karşıyasınız?
Çok güzel. Açıkçası zaten bizim en büyük hedefimiz e, üreticiye doğru fiyatla doğru kanaldan ulaşması.
Hı hı.
E, söylemiş olduğunuz o e, kurumlarla zaten biz görüşüyoruz şu anda.
Hı hı.
E, genel merkezleriyle görüşmedik ama münferit olarak işte bölgemizde ya da farklı bölgelerde e, ki e, odalarla, e, kooperatiflerle görüşüyoruz. E, bu görüşmelerimiz şu anda devam ediyor. E, zaten bizim beklentimiz onların alıp da ulaştırması e, daha çok. E, tabii bayilik yapımızın mutlaka olması, biz buna bahsettik ama kooperatifler çok yüklü miktarda alım yaparak ve bu ürünü e, çiftçiye daha geniş bir e, spektrumda tanıtarak bizim işimize daha fazla e, önem e, verirler ve bizim de işimize açıkçası daha fazla yararlar.
Hı hı.
Biz de zaten o yüzden onlarla görüşüyoruz.
Hı hı. Peki gelinen süreçte ve yakın süreçte tabii ki e, arz talep dengesi çoğaldıkça karşılama noktasında herhangi bir sıkıntının yaşanması söz konusu olabilir mi? Baktığımızda yeterli derecede kaynağın bulunduğunu söyledik ama e, ürünü tedarik edip işleyip kullanılabilir hale getirme noktasında e, birlikte çalıştığınız çalışma arkadaşlarınıza oldukça güveniyorsunuz diyebilirim.
Evet. Evet. Tabii tabii. Yani şimdi bizim burada ürünle ilgili aylık ortalama katı için beş yüz ila bin ton arasında bir talebe çok rahat e, ulaş, e, karşılık verebiliriz.
Hı hı.
Yine keza sıvı için de aynı şekilde beş yüz ila bin ton arasında bir sıvı gübre talebini karşılayabiliriz. Yani aylık e, miktarlardan bahsediyorum. Yani yılda ortalama on iki bin ton civarında sıvı, on iki bin ton civarında katı e, gübreyi biz tüketiciye ya da talep sahibine ulaştırabiliriz. Fakat e, bu talebin üzerinde bir talep gelmesi halinde bunu karşılamakla ilgili e, sıkıntımız, ham madde sıkıntımız yok. E, tesis kapasitesini arttırmak gerekir.
O da çok kısa süre içerisinde geliştirecektir kendini.
Keşke tabii. Aynen, aynen. Yani burada önemli olan e, bu talebin artması. Biz kendimiz talebe göre şekil alırız. Orada bir sıkıntımız yok. Ama bu talebin arttığını görmek bizim zaten en büyük beklentimiz. İnşallah o günleri de e, ilerleyen zamanlarda görüyor oluruz. Çünkü biz bu talebin büyümesini zaten istiyoruz, bekliyoruz. Hem ticari olarak bekliyoruz. Hem de bu ürünün e, faydasının herkesce bilinmesi açısından bu açıdan da bekliyoruz.
Şimdi sohbeti noktalayacağız. Noktalamadan önce e, sohbet arasında değindik ama son olarak bir kez daha vurgulayalım istiyorum. Verim noktasında bu ürünün nasıl bir avantajı söz konusu ve süreye yönelik baktığımızda şu an için kullandıkları e, mevcut e, sayabileceğimiz aynı seviyedeki ürünlerle yarasa gübresi arasında e, ne kadar bir zaman farkı söz konusu ürününden verim alabilmek açısından?
Ticari etik açısından hata yapmak istemem. O yüzden diğer ürünler üzerine bir e, yorum getirmek istemem ama bu ürünle ilgili olarak e, şunu söyleyebilirim.
Tamam.
İlk ben bu ürünü kendi yazlık bahçemizde denemiştim.
Hı hı.
Biber e, yarım metreden bir metreye uzadı ve biber büyümeye başladı.
Hı hı.
Parlaklığı arttı. Zaten orada gördüm ben. Yani bize zaten e, bu ürünü incelerken e, ilk daha giriş noktasında, yani sektöre giriş noktasında biz zaten bunları okuyorduk, inceliyorduk yabancı kaynaklardan ve yerli kaynaklardan. Evet, bu ürünle ilgili zaten bunlar beklenen sonuçlardı. Fakat gözümüzle görünce e, hakikaten dedik doğru, bunların hepsi doğru. Yani yabancılar da doğru soruyor. E, Türkiye'deki bu kaynağı yazan işte akademisyen, yani bilgi kaynaklarını yazan akademisyenler de aynı şekilde doğruyu söylüyorlar.
Hı hı.
Gerçekten de bu doğru. Dolayısıyla bizim bu üründen beklentimiz yüksek. Ben kendim gözümle gördüm.
Hı hı.
Bu e, ürünün faydasını gözümle gördüm. yüzde elli ila yüzde yüz arasında bir verim artışı e, sağlanabiliyor. Yine altını çiziyorum, doğru uygulama yapmak şartıyla.
Yapmak şartıyla.
Yani siz bu gübreyi toprağa ve bitkiye e, yeterli miktarda ve yeterli şekilde ulaştırmadığınız takdirde bu üründen siz e, bizim bahsetmiş olduğumuz dozların on katını bile kullansanız yine fayda göremezsiniz.
Evren KINLI çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
İlerleyen süreç içerisinde biz de takip edeceğiz. Belki yeniden bir araya gelebilip gelip e, hangi aşamada bunun da değerlendirmesini yapabiliriz sizinle.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ege Finans'ın bugün ilk bölümünde yarasa gübresinin üzerinde durmaya çalıştık sevgili seyirciler. Katı ve sıvı şekliyle iki hali bulunmakta. Nerelerde, hangi alanlarda kullanılabilecek ve karşılığında siz ne alacaksınız üreticiler açısından bunun detaylarını sizlerle paylaşmaya çalıştık.